Attack speed mi alsak? T F bayağı can sıkıcı. A P Kog'Maw için bence. Ha, adam bir ban artık ne ban yediği bilmiyoruz. Yazmıyor. Keşke bu konuda şeffaf olsalar ama onların sözüne inanacağız. Çünkü çok dürüst bir şirkettir. Adam muhtemelen uyarı yiyip okey mokey yazmıştır. Söz vermiştir şirkete. Veya chat banı falan yemiştir. Veya üç tane normal maç kazanma falan. Ha, öyle öyle bir şeyler. otuz beş tane draft kazanma oyun banı varken onun yerine bunu yapıyorlar. Oyun mesela benim oyunumu sabote ettiğini kabul ediyorsa benim puanımı da geri vermesi lazım. Kendisi diyor oyunu sabote ettiğini fark ettik adamın diyor. Keşke Thresh'imiz olmasaydı, pek mantığını göremiyorum Thresh'in ama Lantern yardımcı olur belki. Okey, günün son oyunu. Caitlyn'e karşı iyidir diye aldım A P Kog'Maw'ı. Ama iki tane can sıkıcı pick var oyunda. Bard ve T F. T F için arındırım yok. Bard için de dash'im yok. Flash önemli yani. Denemezsek ayıp olur. Orada değillermiş. Ben de mid'e kadar bir yürüyeyim o zaman. Üşenmeyeyim. Belki fight uzar. T P'm de var. Bayağı gidebiliriz. T P atmalıydım belki de ama yürünebilir gözüküyordu. Caitlyn bana bir Q atacaktır kesin. Allah Allah. Sakin oynamış. Kill aldım. on X P verdi ha oyun. O kadar mı? Kill aldınız. on X P. Gold da vermeseydin kanka. Vay, düz yürüyorum ha.
Nasıl daha kötü oynayabilirsin Thresh acaba ya? Allah. Yeni seviyeler buluyorsun kötü oyunculukta. Ölmemeye çalış. That's okay. Kanka recommended'lara hala şey yazıyor. Bir alacağım. Tier deneyelim. Karşı jungle'da bir şeyler yapacağız gibi pushlayacağım o yüzden. Olduğu kadar tabi. Tier niye? Bu ara saygı duyduğum oyuncular böyle kasıyor. Bir denemek istiyorum. Late game'de mana problemi olabilir cidden. Denemek istiyorum o yüzden. Mantıklı olabilir belki bu. Kayn bot side'daymış gibi oynuyor adam. Biraz gerildim. Fena değil gibi, biraz bakabiliriz. Hadi deneyelim. Gibi abi. Adamın flash'ı duruyormuş lan. Önceki kill'e niye atmadım? Daha fazla duramayacağım gibi olduğu kadar. İyi iyi. Hmm. Tabii. Gelmese zaten olmazdı. Var nerede? Burada tabii.
Lan! Aa! Gidelim Kayn'ı ölmeyelim. Ne bileyim. Nerede olduğunu bilmiyorum. Görmedim. Hop. Drake'i çaldı. Korkuşuyoruz mu alsam bir tane? Damage boost verir bence bu level'larda. Top iyi kazanıyor. Biz de iyi kazanıyoruz. Red'deki Jarvan'ı belli etti adam. Caitlyn gidiyor mu? Yok. Neyse gitmiyor. Caitlyn de geliyor. Niye bu kadar uzadı lan? Öh. Cannon'a yetişeyim bu sefer. Güzel. Kate çok salak ama demişsin. Bence biraz tilt oldu adam. Normalde fena oynamıyordu bir level'da falan. Bir iki outplay olunca hook muk yiyip kötü fight'lara girdiler. Bard da pek iyi oynamıyor açıkçası. Muhtemelen tilt oldu sonra. Thresh'im Tart'ta Bard'ı görmüyorum. Kimseyi görmüyorum. Haritada beş yok. Bard bot. altı level'ı var. Bard ultisi yediğimde ölüyorum. En kötü ölmeyi kabul edebilirim belki. İnerlerse. O nasıl yiyelim ben onu? Öldüm. Nasıl yiyorum kanka onu ben ya. Mal gibi öldüm vallahi. Kusuruma bakmayın.
Ben de alalım. Yo. Şunun base'ini bozalım. W ile Cannon'a vurmak lazım herhalde olduğu kadar hızlı pushlamak için. Sonra şöyle bir R. Aynen güzel oluyor böyle. Bana niye geri ping attılar? Map'te tek başımayım çünkü. Benim mid'e gitmem lazım ya. Böyle olacaksa durum. Board'u değiştirmedim. Lens veya Blue almak lazım. Çok keyifli duruyor A P Kog. Baya kolay yani. Skill tutturma kısmı tabii zor olabiliyor ama wave'leri çok hızlı temizliyor. Bir de herhangi bir skill'ini yiyen adam bayağı damage yiyor. Q'su da çok vuruyor mesela. Q'sunun çok vurmasını beklemezsin. Bir level'da bile bence bayağı iyi vuruyor. Ya skill bir level'ken yani. Wave'i bıraktım. Hatalı olabilir. İzin var mı? Benim tempomda yapalım bu playleri. Derken fight uzamaya başladı bir anda. Ben gelirken hiçbir şey yoktu. Hayır, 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 hayır. Ne diyorsun kanka ya? Kötü oldu. Caitlyn barda bakmıyordum ben. Mid'i bıraktım ha. Wave dive'layalım.
Bravo yöne. Lan. Buraya bir ping atmak lazım. Ne gördün? Anlamadım hocam. Direkt fırlattı adama ultiyi. Bard ultisi yersek ölüyoruz ya. Caitlyn trap'i gelirse ölüyoruz yani. Oo, dikkat lan. Allah shutdown'ını verdik adamın. Adam bize kızabilir. Üçüncü item'le çıkıyoruz. Ben Horizon'ı deneyeceğim. Bunu denesek ya Thresh. Yavaş gidiyoruz ama. Hep bir şeylere vuruyorsun. Peki. Kog'Maw'dan Flank T P'si. Neden denemiyoruz peki kanka burayı? Yan beni satacaksınız diye çok korktum ya. Ayıp olmuyor mu kanka? Kog'Maw'la geliyoruz oraya yani. Bakma. Ay yakında. Blue'yu kaçırdım. Hiç fark etmemiştim ya. Thresh buraya gel oğlum.
on bir level olduk. Biraz menzil uzadı. Bu item'da iyi ability haste var. Bir de uzaktan vurma muhabbetini okuyalım. Reveals them. Sonrasında yüzde on fazla vuruyorsun. Okay. Deneyelim bakalım. Bunu çok deniyorlar bu ara. Shadow Flame'li build de güzel bence. Pasifi falan fazla vurduruyor hatta. Güzel oluyor. Sen git. Q E yapmak lazım muhtemelen. Bunların aynı menzili var. Bu daha hızlı gidiyor. O ara adam uzaklaşabilir tabii ama. Top ölüyor. Hakimi wave'ini ileride alacağım. Jarvan'a mı yardım etmeliydim yoksa? Ward'un yok mu buralara? Ya iki tane pink'im var ya. Buraya girsen. Atsan onu. <laughs> Bu da Caitlyn'i öldürmüş. Buna bakmayalım mı? Güzel bir buff var burada. Ölüyor mu? Eyvah.
Biraz daha rahat R tıklıyorum bu build'de. Normalde daha bencil davranırdım manam bitecek diye. Ay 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 ay. Geliyor mu bana? Bence de yakında nerf gelecek buna zaten. Bence O P direkt. Çoğu durumda O P. Counter'ları var tabi. Immobil olduğu için Bard mard can sıkıyor biraz ama yakında nerf gelir. Luden Shadow Flame Rabadon Weed daha çok vurdurtuyor gibi. Olabilir. Daha manan sıkıntı oluyor bence ama ileride. Ben late game'de daha abartı R atabilmek için bu build'i beğendim de deniyorum. Yoksa diğer build daha fazla vuruyordur zaten. Bayağı sor pen var çünkü orada, yani büyü büyü nüfuzu diyorlar galiba ona. Diğerinde çok daha fazla. Ve canı az olan adamı Shadow Flame'le patlatıyorsun direkt kritlediği için. Büyü nüfuzu. Adam tek yiyor. İşte Shadow Flame olsa galiba tek yiyor o zaman. Diğer build'i yapsak önce yaptığımızı. Luden'liği. Ha, pardon. Nedir o? Luden Shadow Flame'liği. Belki de tek yerde direkt. Şu an abartı abartı tıklamaya çalışıyorum mesela. Bayağıdır gidiyor. Baksana bayağı R atabiliyorum bence bununla. Late game'de R daha kritik gibi geliyor bana. Yani on altı level'da yüksek manamın olması çok değerlenecek gibi geliyor bana. O yüzden Archangel'lığı daha mantıklı buluyorum. Önceki build'de çünkü biraz R attıktan sonra mana problemi yaşamaya harbi başlıyordum. R atamıyordum yani. on altıda fark ettirir ama Archangel'ın asıl artısı işte. Az önceki gibi. Bu sefer düzgün takım verdi. Yine çok fazla abi tek taraflı oyun vardı. Bir tane gerçekten hani League of Legends oynayabildim bugün.
Gel damage. Bu oyunda ekstramız var yine. Bir şeyler dodge'ladık laning'de. Ama jungle'ları çok trolldü. Bakalım günün durumuna. dört bin üç lose, sadece bir oyunluk kasabildik. En iyi oyun buydu. Günün M V P'si buna gidiyor. Bunu YouTube'a atarız muhtemelen. Sağlam play'ler vardı bunda. Yakındı bir de oyun birazcık. Çok iyi oynayamadık. Bu nasıl oyundu? Eh. Çok yavaş bir oyundu. üç oyun trollendik dümdüz. Bir tanesini bir adama kaybettik. Bu da trolldü. Tamam, böyle oldu, bitti. G M olabildik mi? Ona da bakalım gitmeden. Galiba olamayacağız ama kaç puanım? üç yüz elliden hesaplayalım burada. Bence olamıyoruz. Buralar değil de sanki durum. Gerçi bilmiyorum. üç yüz ellinin biraz üstünde bayağı sıklaşıyor. üç yüz elli sekiz gibi yerlerde. Bilemiyorum.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.